Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel görüntüler hazırladım. Çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı da unutmayın. Hoşça kalın.